İnanılmaz bir aşk kadınısınız siz. Düğüne gider zurnaya, hamama gider kurnaya dönemleriniz çok fazla varmış. Çok fazla aşka meyledermiş gönlünüz.
Hareketli günlerim oldu, evet.
Yani bir dönem böyle bütün Erol'lara aşık olduğunuz, Erol Büyükburç'tan Erol Evgin'e, küçüklükten itibaren.
<chuckles> Küçüklükten itibaren başladık itinayla aşık olmaya, evet.
Hı hı. Çok fazla duymadık. Bir kere evlendiniz Mehmet Teoman'la.
Evet.
Perküsyon sanatçısı Orhan Bey'le bir ilişkiniz biliniyor.
Evet, Orhan Topçuoğlu, evet.
Kendi kendinize mi yaşamayı tercih ettiniz aşkları? Yıllar sonra mesela ben bu Erol Evgin'i, Erol Büyükburç'u, bir Öztürk'ün size var.
Küçüktüm ama o zaman, küçüktüm.
Beyazıt Öztürk'ün size bir aşkı var.
Dediğin gibi Türk erkeklerinin odağında vardım. Beyazıt gibi ismi bilinenler daha çok ortaya çıktı bu anlamda.
Hı. Hı, tabii.
Kim bilir daha bilmediğimiz kimler kimler var, ne selebritiler var.
Tabii. Bütün Türkiye <laughs> sizin.
Belki ne devlet adamları var, ne onlar var, ne bunlar var.
Tabii. <laughs> Vallahi ben gelmişti.
Bunların hiçbirini bilmiyorum ben. Bazıları kulağıma gelmişti ama hep böyle duymazlıktan geliyordu.
<laughs>
Genelde kendi kendime yaşamayı tercih ediyorum.
Bir hayat arkadaşı eksikliği yaşıyor musunuz? Yoksa var mı hayatınızda bir?
Bu konularda çok fazla bilgi vermeyi sevmiyorum.
Heh.
Çünkü eskiden beri gelen o geleneği devam ettiriyorum bir anlamda.
Devam ettiriyorum.